Sıraya ulan, hıyar arkaya. Hı? Ulan velet oğlu velet! Sabahat iyi misin? Bak çay demledim sana.
İçmem, istemem.
Niye kaçtın öyle? Yanlış bir şey mi yaptım?
Sen bir şey yapmadın, ben yaptım. Yüzüne bakmaya utanıyorum. Gittin sanıp çıktım, yoksa hiç çıkamam. Yüzüne de bakamam.
Sarhoştun kız! Hem bir terbiyesizlik yapmadın. Sarhoştun işte. Hadi gel mutfakta çayını koy da iç.
Yusuf ne olur git, dışarı çıkamam yoksa.
Ne yaptın ki kız?
Yaptım işte, sana orospuluk yaptım dün gece. Hani anlatacaktım ya, şimdi anlatayım. Ben, ben vesikalıyım Yusuf. Sermayeyim. Beni tanı. İyi adamsın sen. Sen de çok çile çekmişsin benim gibi. Bu eve nereden geldim biliyor musun? Genel evden. Orospu mu doğdum anamdan? Vallahi öyle doğmadım. Üç kuruşa beş kuruşa sattılar beni. Acımadılar. Yok ettiler. On altı yaşında evlendirdiler beni. Ne evlendirmesi, sattılar birine. Gönlün kimde diye sormadılar. Hadi dedim kendi kendime, ekmek yersin. Kocam ekmek yedirmedi bana, dayak yedirdi bolca. Yuvam olmadı hiç. Oradan oraya gittik. Sefilliği yaşadık. <laughs> Ben malım ya, satılık biriyim ya, kocam da sattı beni. İstediysem Allah Kur'an çarpsın. Kucaktan kucağa gittim. Ağlaman, çırpınmam boşuna. Orospu yaptılar el birliğiyle. Orospuluk kolay değil ha. Önce on sekiz yaşını bitirmiş olacaksın. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacaksın. Çalıştığın yerler okullardan, camilerden uzak olacak. En son çalıştığım genel evden kaçtım. Dedim ki, ulan Sebahat, kurtul şu bataktan. Nah kurtulursun. Gene döneceğim genel eve. Senin anlayacağın ne namuslu kalabildim, ne de orospu olabildim.
Eşyalarını ne zaman alırsın?
Boş ver, aranızda paylaşın. Bana ne lazım ki artık?
Seni çok arayacağız kız.
Ben de sizi. En güzel günlerim burada geçti. Allah'a ısmarladık, güle güle. Yusuf'a da selam söyleyin.
Kendin söyle kız, bak geliyor işte.
Nereye gidiyor bu?
Bilmem, gidiyor işte.
Sabahat! Sabahat! Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum işte. Anlamadın mı nereye gittiğimi?
Kaldır başını. Yüzüme bak.
Bakamam. Bana iyi davranan tek erkek sensin. İnsan yerine koyan. Ama sana... Sana... Yanlış yaptım.
Yüzüme bak dedim. Bak yüzüme. Hala utanabiliyorsun.
Sen de hala insanları seviyorsun.
Gel Sabahat. Seninle konuşmak istiyorum. Bak Sabahat. Sen de benim gibi hayatın darbelerini yemişsin. Pis yerlere düşmüşsün.
Bunları konuşmayalım.
Konuşalım. Kurtulmak istiyor musun? Sana soruyorum. Hı? Kurtulmak istiyor musun?
İstiyorum. Ama istemekle olmuyor. Bugüne kadar kurtulamadım.
Tövbe eder misin?
Ederim.
Gel o zaman bir sevap yapalım. Hayat arkadaşım ol. Kaderlerimizi, yüreklerimizi birleştirelim.
Kim olduğumu anlattım sana.
Anlatırken bir laf ettin. Ben anamdan orospu doğmadım dedin, haklıydın. Bu dünyada orospuluklar, rezillikler, pislikler yalnız kadının bilmem neresinde olmaz. Söylesene bana, sömürenler, ezenler, acımasızlar mı namuslu ha? Ne orospuluklar gördüm ben. Ben sana razıyım Sabahat. Sen de bana razı mısın? Yapalım mı bu işi?
Olur Yusuf. Sen nasıl istersen onu yapalım.
Dışarı giden bir arkadaşım var. Evini bana verecek. Biraz da eşya alırız.
Nasıl istersen.
İmam nikahı yaparız.
Yaparız.
Ağlama artık. Ağlama.
Allahü Teala'nın emri şerifiyle ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in Mustafa Efendimizin sünneti seniyesiyle ve İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin içtihadıyla ve hazır olan Müslümanların şehadetleriyle vekili olduğum Sabahat'i helalin olarak karılığa kabul ediyor musun oğlum?
Ediyorum.
Ben dahi akdi nikah ettim, Allah mesut etsin. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala Fatiha. Allah mesut bahtiyar eylesin oğlum. Bir yastıkta kocayın kızı.
Tebrik ederim. Sağ ol. Tebrikler. Tebrikler abi.
Tebrik ederim.
Sağ ol. Bunu pek beceremem ama.